Evet arkadaşlar, hepinize 5 ayın sonundan tekrardan merhaba. Bayağı bir boşladım burayı. Malum telefonla çekiyordum videoları. Telefondan sonra GoPro'ya terfi edebildik. <laughs> 5 ayın sonunda. Biraz hızlı oldu ama neyse artık <laughs> idare edin. Bugün esnaf kuryeliğe nasıl başlanır? Neler gerekli? Esnaf kuryelik için ne lazım? Ne yapmak gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle biraz inceledim. Detaylı anlatan kimse yok. Teferruatla böyle üstü kapalı anlatılmış. Şimdi esnaf kuryeliğe başlarken birinci etap bir şirketiniz olması lazım. Malum esnaf olabilmek için şirket gereksiniminiz oluyor. Bunu açmak genelde insanların gözünde çok büyüttüğü bir şey. Hani şirket açacağım ben, o <laughs> hani nasıl olacak, nasıl yapılacak falan filan gibi böyle düşünüyor. Genelde bu işlerin içine hiç girip çıkmamış insanlar. Ama şirket açmak öyle düşündüğünüz kadar zor bir iş değil. Ya da yapılamayacak bir iş değil. Eğer etrafınızda tanıdığınız bir muhasebeci ya da başvurabileceğiniz, hani fikir alabileceğiniz bir muhasebeci varsa ya da geçmişte zaten bir muhasebeciniz varsa bu işlemleri zaten biliyorsunuzdur. Şöyle, şirket açacağınız zaman öncelikle bir muhasebeciniz olması gerekiyor. Şirketten önce gidin bir muhasebeci bulun. Mali müşavir. Gidiyorsunuz. Bu arkadaşa diyorsunuz ki kardeşim bana şirket aç. <laughs> O da tamam diyor, veriyorsun bilgilerini. Yarım saat içinde açılıyor. Vergi levhan çıkıyor. Hani dediğim gibi bu şirket açma olayı çok ağam bir durum değil. Zaten esnaf kuryelikte şirket adresiniz eviniz olacağı için herhangi bir işletme işine falan filan girmiyorsunuz yani. Neyse, şirketiniz açıldı. Birinci aşamayı tamamladık. Sonrasında ne gerekli? Tabii ki bir motor. Motoru da temin ediyorsunuz. Bu ikisini yaptıktan sonra artık siz esnaf kurye olmaya hazırsınız. Geriye ne kalıyor? İşte çalışabilecek bir firma. Artık Trendyol olur, Yemek Sepeti, Paket Taksi, Vigo, ne bileyim işte ıvır zıvır bir sürü zaten şirket var esnaf kuryelik yapabileceğiniz. Bunlara gidip internet üzerinden başvuru yapacaksınız.
Ben Yemek Sepeti ile Trendyol'da çalıştım. Yemek Sepeti'nde 3-3,5 ay kadar çalıştım. Trendyol'da da 6 ayım oldu başlayalı. Hatta 6 ayı da geçti yanlış hatırlamıyorsam. 7 ay, 8 ay falan olmuştur. Halen de devam ediyorum. Bildiğim firmalardan bahsedeyim, anlatayım nasıl başvuru yapıldığını. Yemek Sepeti'ne başvuru yapmak istiyorsanız Google'a girin. Yemek Sepeti kurye <laughs> başvuru yazın. Zaten ilk sayfa çıkıyor direkt önünde. Buraya giriyorsunuz. Bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Bilgilerden sonra size olumlu veya olumsuz dönüş yapılıyor. Yemek Sepeti şöyle. Yemek Sepeti'ne ben başvurduğum an o kadar abuk sabuk bir ortamdı ki yani ben esnaf kuryeliğine başlamadan önce Trendyol'u istiyordum. Çünkü hani izlediğim videolarda ya da ne bileyim sağda solda böyle kuryelere yapışıyordum ben denk geldikçe hani nasıl hangisine başvurayım falan diye. Gördüğüm en iyi firma Trendyol'du. Ki düşüncelerim hala aynı gibi. Hani bunlar için de <laughs> ayrı video çekeceğim. İçerik olur hem bize de. Neyse. Yemek Sepeti'ne başvuruyu yapıyorsunuz. Genellikle yarım saat, bir saat içerisinde <laughs> onaylanıyor. Hani ben başvuru yaptığımda arabada öyle gidiyordum. Dedim şu Yemek Sepeti'ne bir başvuru yapayım. Yaptım. Daha sayfa kapanmadan 3 dakika mı geçmişti? 4 dakika mı ne geçti? <laughs> İşte başvurunuz olumlu sonuçlanmıştır. Bölgenizdeki ilgili ofise gidip ekipmanlarınızı alın diye. Bir bildirim geldi bana. Lan dedim ne oluyor? Daha ortada motor yok, bir şey yok. Neyse, Yemek Sepeti'nin bir de şöyle bir saçmalığı var. Bu da aklınızda bulunsun. Şirketiniz yoksa eğer başvuru almıyor. Trendyol gibi değil. Hani Trendyol önce başvuruyu alıyor. Onaylarsa şayet, işbaşı yaptıracaksa şayet kardeşim git diyor şirketini aç öyle gel. Ki mantıklı olan da bu. Şimdi Yemek Sepeti atıyorum sen gittin şirketini açtın. Şirket açmak için bir masraf yaptın. Motorunu aldın, işte her şeyini yaptın. Dedin ki nasıl olsa ben başlarım. Olumsuz mesaj geldiği zaman şak, ne oldu? Hepsi sana kaçtı. Selamünaleyküm. Ondan sonra alternatif firmalara bakarsın. Gerçi o da ayrı da. İşte Yemek Sepeti bu şekilde başvurunu yapıyorsun. Onaylandığı zaman ofise gidiyorsun. Ofis dediğimde bu genelde şey oluyor. Bana bir şubeleri var. Şehrinizde illaki görmüşsünüzdür. Yemek Sepeti'nin kendi marketleri. Kendi dağıtım yaptığı marketler. Orada oluyor ofis. Hani bizim burada böyle. Ben Eskişehir'deyim. Eskişehir'de bu şekilde.
Oraya gidiyorsun, ekipman verecekler. Sözde. Hani <laughs> ekipman deyince insanın aklına şey geliyor, ne bileyim, ya da bana öyle gelmişti. Hani ne bileyim kasktır, dizliktir, işte mont, pantolon, işte çantası, yok işte koruma ekipmanları, osu busu. Öyle bir hikaye yok. <laughs> Başta onu ben size söyleyeyim. Yemek sepeti için diyorum ya. Yemek sepetine gidiyorsun. Eline tutuşturuyor bir tane pembe yelek. <laughs> Ulan aklıma geldikçe gülesim geliyor ya. Hadi hayırlı olsun diyor. Hani benim elime verdi o yeleği, ben baktım hani abi dedim ekipman. E dedi bu. Ulan dedim böyle dedim ekipman mı olur? Verdin dedim kıçı kırık bir yelek. Hani benim başladığım dönemde şey de yoktu. Nasıl diyeyim? Bu yemek sepeti çantasıyla paket atma zorunluluğu yoktu. Şu an o var. O ayrı. Hani ofis size mecbur zaten çanta vermek zorunda. Başka türlü zaten çalışamıyorsun herhangi bir çantayla. Hatta ben başladım da sağdan soldan arayıp Vigo çantası bulmuştum. Vigo çantası da yemek sepetinde paket atıyordum. Ama dediğim gibi ben başladığım zaman o şekilde bir zorunluluğu yoktu yemek sepetinin. Neyse, onları da tamamladıktan sonra esnaf kuryeliğiniz hayırlı olsun. Zaten bütün süreç bitiyor. Başlamış oluyorsun. Çantanı taktıracaksın geriye. Çanta demiri, ıvır zıvır. Bunları ayarlayacaksın. Motorun olduğunu düşünerekten bu aşamaya geçtim. Bunları da hallettikten sonra zaten slotların açılıyor. Slotlar açıldıktan sonra slotlarını seçip çalışmaya başlayabilirsiniz. Yani esnaf kuryeliğin başlama aşamaları bunlar. Çok da bir olayı yok. Ha bir de şöyle, şirketinizi açtığınız zaman gireceğiniz firmada şöyle olsun, Yemek Sepeti olsun, Trendyol olsun, Vigo Paket Taksi'de de varmış herhalde böyle uygulamalar. Tam bilmiyorum, net bir şey söylemeyeyim şimdi, yanlış bilgi de vermeyeyim. Şöyle bir durum var. Fatura kesmeniz için kullanmanız gereken bir aracı firma oluyor. İşte A uygulaması, B uygulaması, o firmasına göre değişiklik gösteriyor. İsim vermeye gerek yok şimdi. Bu uygulama için elektronik imza almanız lazım ki fatura kesebilirsiniz. Elektronik imzayı da ben dediğim gibi muhasebecim zaten vardı. Hani ben esnaf kuryeliğe başlamadan önce de esnaftım. Bu işlerin içinde olduğum için iyi kötü şirket açma kapama o bu şu. İmzamı da ben muhasebeciye hallettirmiştim. O aldı. Ben ücretini verdim. Bildiğim kadarıyla PTT'den daha uygun oluyormuş. En uygun hatta PTT'ymiş. Hani PTT'den alın gerekirse elektronik imzanızı. Elektronik imzayı da hallediyorsunuz ama PTT'nin de şöyle bir sıkıntısı var. Malum kargolardan da biliyorsunuzdur. Çok bekletiyor PTT. Kargo bile deyince gidip gelmiyor. Allah'lık bir firma yani. O yüzden ben özel bir yerden almıştım zaten. Gittim yarım saatte çıkarttı verdi adam, aldı elektronik imzan.
Ondan sonra gidiyorsunuz muhasebecinize. Muhasebeciniz uygulamayı kuruyor. İşte artık hangi uygulamadan fatura kesiyorsa başvurduğunuz firma. Yemek Sepeti olsun, Trendyol olsun, ıvır olsun, zıvır olsun. Dediğim gibi çoğunun bu şekilde kullandığı aracı bir fatura uygulaması var. Bunu anlatmayı unuttum. Onu da ekleyeyim araya. Bu aşamaları tamamladın, bitti. Motorunu da aldın. Bir dünya masrafa da girdin. Her şey iyi hoş. <laughs> Bilmiyorum ya. Ben bak esnaf kuryeliğe başlayalı 3 oradan, 8 buradan, 9 ay olmuş. Hadi 8 de. Pişman mıyım? Herhalde pişman gibi oldum ya. Keşke başlamasaydım dediğim anlar da oluyor. Keşke başlamasaydım dediğim anlar da var. İyi ki yaptığım dediğim anlar da var. Hani bilmiyorum abi, esnaf kuryelik yapılır mı, yapılmaz mı? Hani onun kararını biraz siz verin. Çünkü adamına göre değişir, bu göreceli bir konu. Hani ben artık iyice sıkıldığım için çok olumlu bahsedemiyorum açıkçası. Artık bana paket atmak bile yük gibi gelmeye başladı. Önceden hevesliydim, istekliydim. Hani paket atayım, şunu yapayım, yok şunu alayım, bunu satayım, şöyle olsun, böyle olsun. Artık bir şeyim kalmadı ya. Öyle eski tadım yok, hevesim yok. Artık kuryelik saçma gelmeye başladı, sonu yok. Çünkü hani meslek olarak bakabildiğim bir olay değil benim kuryelik. Hani buradan genç kardeşlerime de sesleneyim. 18 yaşında, 20 yaşında, işte 22-23 yaşında gençlere bakıyorum böyle hevesliler, işte esnaf kuryeliğe başlayayım. Ne bileyim 3 ay yapar bırakırım, 5 ay yapar bırakırım, işte bir motor alır bırakırım. Abi o iş öyle olmuyor. Ben size söyleyeyim.